Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Acil Yayınları Matematiğin 9. Sınıf Soru Tipi Bankası'nda üçgende kenarortay konu öğrenme tipleriyle karşınızdayız. Birbirinden farklı 5 tane tipimiz var. İlk iki tipi bir videoda, son 3 tipi de ikinci ayrı bir videoda sizlerle paylaştıracağım. Hemen birinci tip birinci soruyla başlayacağız. Ama öncesinde kanalıma destek olursanız da mutlu olurum. Ne diyor birinci tip? Kenarortayların kesim noktası. Bakalım ne diyor? ABC bir üçgen, AD ile B'nin kesişimi F noktası, AE EC eşit daire yapmış. BD DC eşit çift tırnak. AF 6, BF 10, FEX, FDY. Yukarıdaki verilere göre X ile Y'nin toplamı kaç derece? Hemen bir üçgen çizelim. Şöyle. Sonra bunun kenarortaylarını çizelim. Hop, orta nokta, hop, orta nokta, hop, orta nokta. Tamam. Üçü bir noktada kesişiyor. Ve biz bu kesişim noktasına ağırlık merkezi diyoruz. Ağırlık merkezinin bir özelliği var arkadaşlar. Ne? 1'e 2 oranda bölüyor kendisini. Yani buraya M dersem burası 2M, buraya N dersem burası 2N, buraya T dersem burası 2T olacak. Ne demek istiyor o zaman soruda? Burada burası AF 6 ise Y'nin direkt 3, FB 10 ise X'in direkt 5. O zaman X ile Y'nin toplamı 3 ile 5'in toplamından ne gelecek? 8. İlk sorumuzun doğru cevabının B seçeneği olduğunu bana söylemiş olacak diyoruz. Mantık bu. Bu sistemi bileceksin. Geldik 2'ye. ABC bir üçgen. BF ile AD'nin E ve EC'nin kesişimi K noktası. Yani burada. BE EA'ya eşit. Burada görüyorsunuz. E orta nokta. BD DC eşit. D orta nokta. EK 3 birim. AF 4 birim. KC Y, FC X. Yukarıdaki verilere göre X ile Y'nin toplamı kaçtır? Şimdi iki tane kenarortayın kesim noktası da ağırlık merkezi olacak. Çünkü üçüncü de oradan geçecek. Yani X'in direkt ben 4 olduğunu söyleyebilirim. Y de K burada artık ne olmuş oldu? Ağırlık merkezi oldu. K de o zaman 1'e 2 oranda ayırdığına göre Y de kaç gelecek buradan? 6 gelecek. 4 ile 6'nın toplamından da ikinci sorumuzun doğru cevabı D seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Soru 3. ABC bir üçgen. BE ile DC'nin kesişimi F noktası. AE EC'ye eşit. Kenarortay. DF2, FC4, BF6, FEX. Yukarıdaki verilere göre X kaç santimetredir demiş. Şimdi orta nokta yani bir kenarortay. Ve buradaki ne olduğunu bilmiyoruz ama bölme parçasına bakarsak kenarortay mantığına bölmüş. 1'e 2 oranda bölmüş. Bu da kenarortay olduğuna göre F'nin ne olması gerekiyor burada direkt olarak? Ağırlık merkezi olması gerekiyor. F ağırlık merkezi ise arkadaşlar o zaman ne yapacağız? 6 ise burası ne olacak? 3. Doğru cevap da A seçeneğine geldiğini söylemiş olacağız. Geldik 4'e. ABC bir üçgen. AE ile BD'nin kesişimi F noktası. AE ile BD'nin şurası. KC ile AE'nin kesişimi L noktası burası. BE EC'ye eşit. Yani AE kenarortay. AD DC eşit. Bu da kenarortay. Ben hemen iki kenarortayın kesim noktası olan F'ye bir ağırlık merkezi diyebilirim. Tamam. Büyük üçgenin ağırlık merkezi. Kimin ağırlık merkezi derseniz tabii ki ABC üçgeninin. BKKF'ye eşit. BKKF'ye eşit. Tamam. Burada bir bakalım ne gelecek elimize. Başka şimdilik bir şey yok. AF 12 santimetre, F ile de X demiş. Burası dikkat edersen F ağırlık merkezi ise ben buraya M desem, buraya M desem otomatik olarak burası da M gelmek zorunda zaten. Bunu söyleyebilirim. Burası 12 ise buranın tamamı 6 gelmek zorunda. Ben şu F ile C'yi birleştiriyorum arkadaşlar. Şurada bir üçgen oluşturmak için. Bakın CK MM olarak bölmüş. FE BE ile EC eşit bölmüş. L de bakın burada ağırlık merkezi. Ama kimin ağırlık merkezi? BFC'nin ağırlık merkezi. Tamam. O zaman ben artık şu zaten FE'nin burası 12 ya. FE'nin bunun yarısı olmasından dolayı 6 olduğunu biliyorum. Burası da aynı şekilde bakarsan 6 birim. Şuraya ben K desem burası kaç K olacak? 2K. Yani 3K 6'dan K ne gelecek? 2. Senden X'i istiyor. O da 2K. O da 2 ile 2'nin çarpımından 4 santimetre. Doğru cevabın C seçeneğe geldiğini söylemiş olacağız. Geldik 5'e. BAC bir dik üçgen. BAAC'ye dik 90 derece. AB 12 cm, AC 8 cm, GC X. G ABC üçgenin kenarortaylarının kesim noktasıdır demiş. Buna göre X kaç santimetredir? O zaman ben bunu devam ettirirsem şöyle hoppala. 12'yi kaça kaç bölmek zorunda arkadaşlar? 6'ya 6. 6 8 ne üçgeni var burada? Şu kısım özel bir üçgen. 6 8 10. Ağırlık merkezi burası x ise buranın kaç x olması gerekiyordu? X bölü 2. Yani yarısı kadar olacak. X ile x bölü 2'nin toplamı 10'muş. Hemen payda eşitlemesi yapalım. Bunu 2 ile, bunu da 2 ile genişletirsek 3x eşittir 20'den her tarafı 3'e böldüğümüzde x'in 20 bölü 3 doğru cevabında B seçeneği geldiğini söylemiş oluruz. Çok güzel, hoş bir soru. Ve ilk tipin son sorusu. Şurada A noktası, A köşesi üst tarafta arkadaşlar. ABC bir üçgen, BD EC'ye dik. Tamam. BD ile EC'nin kesişimi F noktası. AE EB'ye eşit. AD DC eşit. Kenarortaylar. F ağırlık merkezi olduğunu bize söylüyor. F neymiş burada? Ağırlık merkeziymiş. EF 4, FD 2, BCX yukarıdaki verilere göre X kaç santimetredir demiş. Neresi X? Burası. Şimdi ben diğer kenarortayı da çiziyorum. Bu klasik bir soru arkadaşlar. Unutmayın. Çizdim mi?
Şimdi zaten burası 2 ise şu kısım 4 olacak. Burası 4 ise şu iki kısım 8 olacak. Burayı da Pisagor yaparsak ortaokuldan bildiğiniz 4'ün karesi artı 8'in karesi m'nin karesinden 16 artı 64 80 m kareden, bu da 16 çarpı 5 olarak yazılınca m kare m 4 kök 5 gelecek. O zaman m'yi ne bulduk arkadaşlar? 4 kök 5 zaten m de zaten onu istiyor bizden. X'e m demişiz. Neden dedik bilmiyoruz. Evet, ikinci tipe devam edelim. Ağırlık merkezi ve açıortay ile ilgili 4 tane sorumuz var bugün. BAC ikizkenar üçgenin ağırlık merkezi G, AB AC'ye eşit. İkizkenar üçgen olduğunu söylüyor. AG 6 santim, BC 24 santim. Yukarıdaki verilere göre AC X kaç santimetredir? Devam ettir bunu. İkizkenar üçgende eş olmayan tabana indirilen yükseklik, kenarortay, açıortay aynı doğru parçasıdır. Burası aynı zamanda yüksekliğindir. Aynı zamanda açıortayındır. 6 ise burası ne gelmiş olacak? 3. Yani bu kısım ne olmuş oldu? 9. Burası 12, 12. Bir dik üçgen var. 3, 4, 5'in tam 3 katı. 9, 12, 15. X de buradan 15 santim. Doğru cevap da C seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Geldik 2'ye. ABC üçgeni ağırlık merkezi G. BC ile AE'nin kesişimi D. DE 4 DG demiş. DE 4 DG. Hemen DG'ye K diyelim. DG neresi? Burası K. DE de 4K'ymış. Tamam. AC 12 cm, EC X. Yukarıdaki verilere göre X kaç santimetre? ABC üçgen ağırlık merkezi burası olduğuna göre 1'e 2 oranda bölecek. K ise burası 2K. Yani şu kısım ne olmuş oldu? 3K. Artık şu üçgeni görüyorsun. Hop. Bak şu üçgeni gördün mü? Burada bir iç açıortay var. İç açıortayın özelliği neydi? Kolların oranlarının bacaklarının oranı eşit olması lazım. Yani 12'nin x oranı 12'nin tarafında olan bacağın 3K'nın x'in tarafında olan 4K oranı eşit olacak. Sadeleştirdik. 3'ler gitti. İçler dışlar yaptık. X buradan 16 santimetre. Doğru cevap da A seçeneği olarak geldiğini söylemiş olduk. Geldik 3'e. ABC ve BDC birer üçgen. CDE açısı EDB açısına eşit. GE AB'ye paralel. BD 5 birim. CD X. G ABC üçgenin ağırlık merkezidir demiş. Tamam. Buna göre X kaç birimdir demiş. Hemen şuradan ağırlık merkezinden aşağı doğru iniyorum. Ki biliyorsunuz bu buna paralelmiş. Şurada buraya K dersen burası ne olmuş olacak? 2K. Paralel doğrular arasında kalan üçgenin kenarları aynı orana sahip olmak zorunda. Yani o zaman şu kısma 2A dersen bu kısımda A olacak. Ve yine bir önceki soruda olduğu gibi şurada bir iç açıortay mantığı var. Bu iç açıortay mantığına göre x'in 5'e oranı 2A'nın A'ya oranı eşit olmak zorunda. X de buradan 2 çarpı 5'ten 10 birim. Doğru cevap da D seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Ve bugünkü videomuzun son sorusu arkadaşlar.
ABC üçgenin ağırlık merkezi G. AD BC'ye dik. Hem kenarortay hem yükseklik sadece ikizkenar üçgen ya da eşkenar üçgende bulunur aynı yerde. G eleman AD. BCG açısı CGA açısına eşit. GD eşittir 2 cm. Yukarıdaki verilere göre ABX kaç santimetredir? 2 ise burası direkt 4. Okey diyorsun. Bu bir ikizkenar üçgen. Yani burası x olacak. Tamam. Şimdi açıortay da var. Şurası da açıortayımız. Şöyle bakın şu üçgende de yine bir açıortay var. Ve bacakları biliyorum. Bacakların oranı benim için önemli. Yani ben 2'ye 4 ise buraya 2K, buraya da 4K diyebilirim. O zaman burada bir Pisagor yapacak olursak ADC üçgeninde Pisagor yaparsak 6'nın karesi artı 2K'nın karesi 4K'nın karesinden 36 artı 4K kare 16K kareden 36 eşittir. Bunu bu tarafa attığımızda 12K kare. K kare buradan 3 gelmiş olacak. K'da ne gelecek? Kök 3. Benden AB'yi istiyor. Yani X'i istiyor. O da 4K. 4 ile kök 3'ü çarptığımızda doğru cevabın 4 kök 3 santimetre E seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Dik üçgende Pisagor çok önemli olduğunu söylüyoruz. Bunları 8. sınıfta görmüştünüz ama büyük ihtimalle bu depremden dolayı eksik olduğunuz yerler de vardır. Ben zaten siz bu bölüme geldiğinizde dik üçgeni çoktan çekmiş olacağım. Dik üçgen konularını da buradan izleyip oradaki mantığı anlayabilirsiniz. Evet, matematik feneriyle kenarortayın ilk iki tipini burada bitirmiş olduk arkadaşlar. Sonraki 3 tipte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.